Evet arkadaşlar, biraz önce katlı birleştirdiğimiz kovanın balını aldık. Şimdi de tünel tipi birleştirdiğimiz kovanın balını alacağız. Yine üst katı olduğu gibi kenara alıp kuluçkalıktan itibaren bal sağımına başlıyorum. Yavrulu çerçeveleri bırakıp ballı polenli ve duvar çerçevelerini sağacağız. Polenli çerçevelerin balını sağdıktan sonra polenli çerçeveleri tekrar kovana vereceğiz. Ve kabarmış boş çerçeveleri tekrar kovana vereceğiz. Hem e, ortaya vereceğiz bu sefer, yani orta kısımlara doğru e, şurup ve kek beslemesiyle birlikte hem de yavrulama yapsın diye arı içerideki kadroyla birlikte e, e, henüz daha kırmadan, yani içerideki tarlacılar henüz daha ölmeden genç nesli oluşturabilsin. Aradaki püf nokta bu. İçerideki tarlacılar ölmeden genç nesli oluşturup e, pupaları içeriden çıkartmamız gerekiyor. Yaklaşık yirmi gün vaktimiz var. yirmi gün deli gibi besleyeceğiz. Aynı zamanda varroa mücadelesini yapacağız bu kovanlara. Karniyol saldırır mı? Aç kalırsa saldırır tabii. Evet, her tarafımı delik deşik ettiler, aç kalmışlar. Evet arkadaşlar, operasyona başlıyorum. Ee, bunun hem alt hem üst katında yavru var. O yüzden arılar biraz saldırgan. Yavruları aşağı alıp yukarıya, e, yukarıdaki ve aşağıdaki ballı çerçeveleri sağım için alacağım. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Düzeni verip kapatacağım. Evet arkadaşlar, dört çerçeve yavrulu bu karniyol arı. E, yerel ekotip arı burada çiftleşmiş. Yani burada çiftleşen arılardan, çift yerel ekotip karniyoldan. Şimdi bu arı dört çerçeve yavru var. Yaklaşık e, iki çerçeve az balı var. Aynı zamanda diğerleri boş. Bu kovan e, alttaki balı yukarı çıkarmış. Diğer kovan yukarıdaki balı aşağı çekmiş, kemer yapmıştı. Yani birbirinin zıt davranışı. Bu davranış farkını size göstereyim dedim. İki tür arının davranışı olmuş oluyor. Ve burada e, arkadaşlar kaç çerçeve bal aldık bu karniyoldan? üç çerçeve tam bal aldık. Diğerleri az az. İçinde bal var. Onları da sağacağım. Yani sağlam bir üç çerçeve bal aldık. Artı dört çerçevede yavru var. Ve ben full e, bu kıt sezonda, kıtlık sezonunda, unutmayalım kıtlık sezonuydu bu yıl. E, bu kıtlık sezonunda full beslemeyle birlikte bunu devam ettireceğim arkadaşlar. Cümleten bereketli olsun herkese. Ve o kadar aç ki arkadaşlar, arı sesinden başka bir şey duymuyor olmanız lazım. Verdiğim polenli ballı keke hemen yumuldular. Dışarıda polen kıt ve nektar yok anlaşılan. Kıtlık başlamış. Bu sene kıtlık yılı olmasına rağmen bu sene Allah herkese çok versin. Allah herkese nasip etsin, daha fazlasını versin. Herkes inşallah bizden çok bal alsın. otuz kilo, kırk kilo bal alsın. Hatta buranın rekoru olan altmış dört kilo balı alsın arkadaşlar. Buranın Çiftlikköy rekoru arıcı Mithat abicim, Mithat abimiz de Çiftlikköylü arıcılarımızdan Mithat abimiz de altmış dört kilo balla. İnşallah size de çok versin arkadaşlar.